Ben Gökmen bugün Minecraft oynuyoruz. Birazcık mod yükledim. Birazcık dediğim bayağı fazla. Hızlıca bunları atın. İnşallah sorun çıkmaz. Modların ismi çok da gözükmüyor. İnşallah gözükmemiştir. Bu videoyu size göstermek istiyorum. Lan. Kaynak paketi inmemiş mi? Evet arkadaşlar, bir sorun var benim kıyafetimde. Steve olarak bakın, Steve olmuştur bu. Bakın, I am Steve. Şu an Steve olmuş. Ve orada da şey var her bir tane. Hı. Şimdi kıyafetim değişti benim. Bunu da giydik. Evet oldu şu an. Şu kır portala gidelim. Lan bu ne? Bu nasıl bir bedrock oyunu yeminle? Ee, Mojang'a bunu gösterelim. Düzelsin uçak yeri. Neyse, bu videoyu gelenler lütfen şu, şu ana bir şey diyebilir mi? Ben olsam bu ne derim de. Lan bu özel bir yapı olmasın. Şimdi denemeleri de açtım ben. İnşallah oyun bozulmaz çünkü oyun bozulabilir falan diyor denemelerde. Çapa mı? Aa, iğrenç. Ne çapası yahu? Neyse. Ormanları yakabilirim. S M P yaktığım gibi. <laughs> Neyse. Bir S M P açmıştık bir kere. Ekipten atılmadan önce. O S M P'de herkes beni öldürdüğü için. Daha oraya gel. Ben de yaktım. O da ölmüş. Oradaki benim eşyalarımı da oraya koymuş. Ben de çakıl vardı. Bir iki tane demir vardı. İki tane çakıl. Ben onları yaptım. Bütün her yere yakmıştım. İki hafta önce, üç hafta önce, dört hafta önce neden? Hadi. Şuraya hedef, ilk hedefim oraya çıkmak. İlk hedefim oraya çıkmak. Şu köylüyü şey sandım ya. Ee, ne denir ona? Buradan kömür, kömür demişim. Bakın arkadaşlar, ejderha modu da ekledim. Şu an yani bir ejderhaya dokun seni öldürür. Ağzından alev atıyorlar. Yani şeyi neyse tabii. Bunu arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Bir otuz saniyem, kırk saniyemini sürdüm. Bu iş yapmam da dur. Lan niye?
Kömür. Kömür demişim. Ay niye kömür diyorum ya, demir. Demir, demir, demir. Oraya inmem lazım. Neyse, ilk hedefim bitsin, oraya ineceğiz. Arkadaşlar burada iki işlev işi başarıyla yürütülür. Lan ne oluyor, tövbe estağfurullah. <laughs> Oyuna şimdi, şimdi tablete virüs girmesin. Zaten iki yıllık üç yıllık tablet. Şimdi bozulsa bu videoyu çekemem. İlk başta ilk kanal gider. Ondan sonra bütün her şey, fotoğraflar gider, videolar gider falan. Videoları bırak. Kanalı bıraksan. Kanal var zaten, kanalsız bir tane daha kanal açalım. yedi tane kanal açıp hepsini kaybettiğim gibi mesela. Yani o da zaten şey olur sekizinci de. Evet arkadaşlar oraya gidelim. Mojang'ın hatası. Lan niye iki işi? Arkadaşlar buna köy var bir de. Allah'ım ya Rabbim. Bunlar ne? Demirci var mı? Vallahi var. Vallahi var. Şuraya gösteriyorum. Bakın. Bakın. Şurası. Oha bir de orman da var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Taş biyomu da var. Oha ne bir biyo. Ne bir dünyaya geldim bu. Şey kaynaklarından değil bir de. Acaba demir çıkarsa çok iyi. Bunlar ne acaba? Anlamıyorum ya. Acaba yumurta mı vardır içinde? Ejderha yumurtası. Varsa işime yaramaz. Zaten on iki buğdaya satıyor. Şey köyler. Ejderha büyüten köyler. Köyler diyecektim ya. Köylüler. Evet, buradan da şey alıyoruz. Arkadaşlar bu patateslerden de patates canavarı çıkıyor. Onu ondan sonra alıyoruz. İçinden de bu patatesten çıkıyor. Zehirli patates. Zehirli patates çok işimize yarıyor bizim. Çok ama çok. Mesela netherite kılıcım var. Normalde yedi vuruyor ya. Bakın. Burada netherite kılıç var ya. Bak. Normal netherite kılıç sekiz ama burada on sekiz. Çok fazla. Gerçekten çok fazla bir hasar veriyor ya. Ha dur, potato. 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 Yani potato yiyelim abi. Kardeşim Allah Allah. Biz bu köyde potato yemeyeceğiz mi?
Evet. Çok şanslıyım. Demirci buldum. Bu de. Oha çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Beş tane var. Bunlar da çok iyi. Bu köyden sadece yatak al- alacağım çıkacağım. Bu köy benim işime yaramaz. Zaten küçük bir köydür. Büyük köy olsa bile umurumda değil. Zaten <gasps> ah, neyse zaten umurumda değil köyler. Ben zaten bin tane köy bulurum şu an. Şunu modlarda çok köy çıkıyor. Böyle modlarda. Ama bir tane daha demirci varsa alırım. Evet, şu evin halılarını alalım. Bir de bu bunu. Oh. Tamam, iyi, iyi. Şurada fıçı vardı. Fıçıyı da alalım. Crafting table yapmamıştır. Onu da alalım buradan. Normalde kendimi yaparım köy yapılmasa. Evet, o bizim işimize yarar. Bak büyük kitapçı bizim işimize yarar. Dur şimdi ben bakayım bunu zaten şeylerini kıracağım için. Bu ne? Bu ne? Bunu zaten göstermiyor. Bedrock'ta mı oluyor bu sadece? Java'da da ol olmuyor mu acaba? Java'da ol oluyordur da. Şimdi Mojang bayağı bir şey yaptığı için sürümler arasında. <clears throat> Sayın Mojang lütfen. İnşallah mod kaynağından öyle olmuştur. Şu uçan uçak gibi şeyler. Olmadıysa çok kötü olur. Oha, patato zırhı yapabiliriz. Çok iyi çok iyi, bir tane totem. Ver abi sen bana. Zaten dört tane var. Lan zaten ben de var. Arkadaşlar şu anlık. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Bakın ne. Bunu böyle. Bunu böyle. Bakın. Böyle yaptık. Biz bize hız iki, zıplama arttırma iki veriyor. Bakın. Çok hızlı. Böyle kaçmak mı istiyorsun bu çocuk? <gasps> Evet. Siz benim gibi yapmayın. Modu indirirsiniz. Zaten modu söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim Allah Allah. Sponsorum yok. Bir şeyim yok. Vay sponsoru yokmuş. Ağlıyormuş. Neyse ben saçmalamaya başladım. Dur bunu almayalım. Bunları al işte. Bunlar iyidir. Neyse aman biz bir tane daha köy buluruz. Şimdi versen bana. Bana bir tane balta, bir tane kılıç. Bu kılıcı da böyle yaptık. Çok iyi vuracak. Bu on kim vuruyor? on dört vuruyormuş. Benim dediğimden iki fazla. Herhalde patato. İlk hedefimizi tamamlayacağız.
Şu ne satıyor? Sen ne satıyorsun? Dolandırıcı mısın? Şunu beşe de satmazsın ya. Bunu ben sanki yapamıyorum kendim. Şunu, şunlardan biraz toplayalım. İşimiz değildir. Normalde de yemek için. Pancar yiyelim biraz. Zaten gece oluyor. Şunları almayacağım çünkü şey yüzünden hmm, ne desem. Ama ilk hedefimizi tamamlayacağız. Eminim ki tamamlayacağız. O ilk hedefimi tamamlamadan ben bu seriyi bitirmeyeceğim. O ilk hedefimi tamamlayacağım lan. O benim hayalim lan. Hayalimi yıktınız oğlum siz. Ya ben ne yapıyorum? TikTok'taki dayılar gibiyim. Ben abonelerime bir baktım, bakmaz olaydım ya. İki. Zaten üç. Zaten üç tanesi ailemden. Zaten başka hesaplara geçip kendime abone oldum da. Çünkü yani <gasps> tövbe estağfurullah. Hah, tamam, iyi ki zıplamamız var. Zıplamamız olmasa bunu hiç yapamayacaktık. Yeah. Tamam arkadaşlar. Hadi. Hadi. Yani yapacağım lan. Hayalimi yıkamazsınız oğlum. Hadi. Hadi lütfen lütfen lütfen. Lan. Düştü. Şu an biz bitmiş olabiliriz arkadaşlar. Ama biz oraya nasıl geleceğiz? Zıplasak yetişir miyiz? Şu an bir şey yapamam ki. Dur. Yatak koyma taktiği vardı. Evet o şeydi. Böyleydi de. Olmaz. Şu an ben bunu şuraya koyayım. İnşallah yere düşmem. İnşallah yere düşmem. Bu mod bed bedrock. Her şey olabilir şu an. Şu an önümde Creeper doğup beni öldürebilir. Mesela. Evet arkadaşlar olmuyor. Bu yüzden denemek zorunda mıyımdır acaba? Ama ölmek istemiyorum.
Dur. Evet düşer ya, düşer düşer. Arkadaşlar ben şöyle bir risk alacağım. Buraları böyle tamamen kıracağım. Siz izleyeceksiniz, siz sinir edeyim. Ee, abone olun diye yapıyorum bu arada. Ben normalde yapar mıyım böyle şeyler, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi ya? Yapmam herhalde. Sadece sizi biraz sinir edeyim. Şaka olsun şaka. Şaka olsun şaka. Evet, bunlar onlar korunmaya geçmiş zaten. Zaten zıplama. Dur ya, ben bir şey dedim. Zıplamayla bunlar çıkabiliyor. Ha, çıkamıyoruz tabii ki. Niye çıkabilirim ki? Mojang biraz akıllılık yapmışsın burada. Heh. Evet şimdi. <sighs> Sizi öldürmekten. Biraz toprak alalım. Toprak almadan önce. Evet, buraları kesmem lazım. Arkadaşlar evet geldim de kürsüyü unuttum. Evet, gördüğünüz gibi şey yok şu an. Hmm. Zıplama efektleri. Evet şimdi dur. Böyle şuraya takalım. İlk hedefimizi başar. Şu an. Acaba o ne? Evet, yumurta. Eklediğim mod yüzünden yumurta. Arkadaşlar. Zıplamam var. Yetişir miyiz? Bilmiyorum ben. Evet. Aldım bunu da. Bu ne oğlum? Bir de bunlar ne oğlum? Ben buraya ev yaparım oğlum. Buradan zaten görünüyor ya. Toprak koyma işte. Fakir evi gibi gözüküyor bak. Bu bana saldırır. Oğlum ben. Ne işte lan? Anam sen tatlı mısın? Sen güzelmişsin. Anam. Lan bu akıllı ya. Oğlum bu akıllı. Ama şimdi buradan insan beni öldürür ama. Deneyeceğim, deneyeceğim.
Bana vurmaya çalışıyor bir de, Allah'ım ya Rabbim. Evet, hiçbir şey kazandım mı? Hayır. Değerli mi bu yumurta? Evet, bazıları çok değerli yumurtalar. Yani bunlar oyunda çok az çıkan yumurtalar oluyor. Modu öğrendiğim için. Daha doğrusu bu modu öğreten Mojang. Lan of, niye düştü? Neyse ben de şuradan toprak alırım. Ohohoho. Ohohoho. Toprak da. Şunu şey, keçi sandım. Bana şey atıyor sandım. Kafa, Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar korkunç bir şey. Evet. G on üç. Her şeyi bilir on üç. Arkadaşlar şu an bir şey deneyeceğim. Hem zıplama desteği varken bende. Oha, hiç hasar almıyor. Neyse. Ama loading diyorum ve bunun üstüne. Ben nasıl yaptım ben o hareketi ya? Yapılmıyor. <laughs> Heh, oldu. Şimdi düşmemem lazım. Bu blokta düştüğü için. Ama o yatağı yatakla emerci yapmam lazım. Yapamazsam evet, daha şurada başlayacağım. Hem bir de benim yeniden doğma noktasını almam lazım. Kalkan, kalkan getir. Aldım, aldım. Hem aldım hem de ölmedim. Hem aldım hem de ölmedim ya. Ben ne kadar zekiyim. Zeki değilim de. Arkadaşlar birinci bölüm yumur, özel yumurta. Evet, gerçekten bu özel bir yumurta. Çok çok değerli bir yumurta değil bu. Ama güzel bir yumurta bana göre. Bana göre kullanılabilir. Bunlar süs olarak kullanılır. Bu yüzden diğerini de alacağım. Onu da özel bir köşe yapıp oraya koyarım. Bir tane de ağaç kıracağım. Arkadaşlar burada şey, ses sorunu oldu benim şu bir iki videomda mı, üç videomda mı? Direkt bugün böyle yapıyoruz diye başlıyor. Gökmen on üç diyorum ben. O çıkmıyor. Büyük ihtimal köy uygulamanın sorundur. Veya uygulamanın sorunu değilse ben demeyi unutmuşumdur. Ama büyük ihtimal demiyorum çünkü hep şöyle olduğum için. Evet. Yani bu benim orijinal girişim.
Her zaman dediğim gibi. Çok hızlı söylediğim için büyük ihtimal çıkmıyordur. Ya da bakın. Aslında bakın. Zehirliyor. Dur. Bunda olma. Aa, demir golemi almadık. Koş Gökmen koş. Aa dur atın. Şimdi göstereyim ben. Bakın zehirliyor. Zehirli patates yani. Zaten ben vurmadan öldü at. Gariban. Lan çok hızlıyım ya. Oha bu çok hızlı bak. Ama buranın demir golemi yok. Nasıl yani? Ben tohum şablonlarımdan alınca hep dünyalarda oluyor. Şimdi modlar yüzünden olmasın. Aşağı burada bakır şey de var. Kılıç da o büyük ihtimal yok şu an. Şunu almayacağım. Dur çalıyor mu? Bunlar niye çalmıyor ya? Olmaz. Ya şöyle. Bakalım arkadaşlar da. Havuç alırım da şu an. Normalde alırım da şu an almayacağım. Bu eve ben zaten girdim. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Şuradan yeniden doğma noktasına alayım da. Bakın. Bir tane vurdum seni hızlıca öldürüyor. Bunlar çok şey. Yani, yani çok zor hayvanlar. Şu an bak şöyle yapsan, ne bileyim böyle yapsan yine de bir şey olmaz. Lan. Ben çocuğum buradaymış. Bakın. Bakın. Lan bu, bu limonata mı? Bu, bu limon mu? Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada bu videoyu şey olarak yapacağım. Bu videoyu üç gün sonra atacağım ki. Çünkü bir gün önce düzen, düzenleyip attım videoyu. Sadece önüne yazı koydum. Çünkü çok şey yapıp videodan orijinal gibi orijinal şeylerimi yapmayı sevdiğim için ben sadece yazı koyuyorum. Ve bunu ben iki gün sonra atacağım. İki gün, iki gün değil, üç gün sonra. Çünkü işim var. Aşağı bir de öğretmen olmadığı için video çekiyorum şu an. Şu an normalde benim okulda olmam lazım. Evet, evet, evet. <gasps> Oh, kalbim gitti şurada. Düşüp öleceğim diye bu bir oyun da ben de şöyle ol oluyorum ya. Çok kötüyüm. Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bu arada başlığı da şey yapacağım. Ben niye... Baskın Kulesi var bir de, çok iyi bir biyom. Biyomda ben seçmedim. Şu baskıncıların yanında. Lan iki işte başarımla başlayacağım artık ya. Neyse.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başlığı da yumurta buldum. O yumurtayı kırdım. Dur, yumurta buldum yazacağım. Evet. Bye bye. Bye bye, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.